Şimdi geldik V P N'in faydalarına. Arkadaşlar bu videomuzda V P N nedir, ne işe yarar, ne gibi amaçlarla kullanılır onu göreceğiz. Şimdi V S attım benim arkadaşım. Hmm, V P N genelde duvar atmak için kullanılıyor. Bak şu anda gördüğünüz gibi duvar yiyorlar. Ee, karşı taraf full duvar yiyor. Uzak mesafe fightlarında çok aşırı işe yarıyor. Bak şu anda duvar yedim. Ee, genelde duvar atmak için kullanılır uzak mesafelerde veya ışınlanmak için kullanılır. Bakın şu an o beni vurdu aslında ama ben onu daha önce vurmuş oluyorum. Duvar yedi. Yani genelde <laughs> duvar yemek ve daha fazla headshot atmak için V P N kullanıyorlar. Çünkü V P N'de mermiler biraz daha değişik gidiyor. Sebebini ben de bilmiyorum ama öyle olmuş. V P N'in kurulumunu videonun sonunda gösteriyorum size.
В сердце больше нету места.
V P N'in linkini aşağıya bırakacağım.
Ты забыл про меня.
Bu sunucudan istediğinize bağlanabilirsiniz. Yani buradaki sunucular fark etmiyor.
И в душе теперь тоска.
Sunuculardan en az yüz elli M S olana bağlanın.
Я без то, что я.
Minimum yüz elli M S olandan başlayın. Bağlanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Yani yüz elli M S olan her sunucuya bağlanabilirsiniz. yüz elli M S idealdir. yüz elli, yüz altmış, yüz seksen o civarlardaki, e, M S veren sunuculara bağlanın. Oradan da sonra oyununuza giriş yapıp tekrar V P N'de V S'nizi atabilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Güzel günler.